Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde parçalı fonksiyon ve mutlak değer fonksiyonundan bahsetmiştik. Bu dersimizde de işaret fonksiyonu ve tam değer fonksiyonundan bahsedeceğiz. Aynı zamanda fonksiyonların en geniş tanım kümesi hakkında da bilgi sahibi olacağız. İşaret fonksiyonu, fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara bir fonksiyon olmak üzere signum fx şeklinde gösteriyoruz. Fx'in sıfırdan büyük olduğu durumda işaret fonksiyonunun değeri 1'e eşit. Fx sıfıra eşitse, yani signum 0, sıfıra eşit. Fx sıfırdan küçükse fonksiyonumuzun değeri eksi 1'e eşit. Yani signum işaret fonksiyonu ya 1 ya 0 ya da eksi 1 değerini alır. Bu durumda signum 3. 3 sıfırdan büyük olduğu için neye eşittir? 1'e eşittir. Signum eksi 0.2. Eksi 0.2 sıfırdan küçük olduğu için eksi 1'e eşittir. Signum 2 bölü 3. 2 bölü 3 sıfırdan büyük olduğu için yine 1'e eşit olacaktır. İfadenin neye eşit olduğunu bulalım. Signum 2, 2 sıfırdan büyük olduğu için 1'e eşit. Signum 5,8 o da 1'e eşit. Signum 0 0'a eşit. Dolayısıyla cevap 2 olacaktır. Signum x kare eksi 16'nın işaretini incelemek için önce tablo oluşturuyorum. X kare eksi 16 2 kare farkından x'in karesi eksi 4'ün karesi, o da ne olacaktır? X eksi 4 çarpı x artı 4 olacaktır. Her bir çarpanı 0'a eşitleyerek kökleri buluyorum. X eşit 4 ve eksi 4 kökler. İşaret artı artı olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi artı. Yani x kare eksi 16 eksi 4'ten küçük olduğu zaman pozitif, eksi 4 ile 4 arasında negatif, 4'ten büyük olduğu zaman pozitif, eksi 4 ve 4 olduğu zaman da 0'a eşit olacaktır. Soruda işaret fonksiyonunun eksi 1'e eşit olduğunu vermiş. Ne zaman işaret fonksiyonu eksi 1 olur? X kare eksi 16 fonksiyonu sıfırdan küçük olduğu zaman. X kare eksi 16'nın sıfırdan küçük olduğu yer neresi? Eksi 4'e 4 aralığı. Eksi 4 ve 4 dahil mi? Hayır. Çünkü eksi 4 ve 4 olduğu zaman 0 olması lazım. Bu durumda cevap ne olacaktır? A şıkkı olacaktır.
Fx fonksiyonu ikinci dereceden bir fonksiyon. İkinci dereceden bir fonksiyon parabol belirtir. Burada x karenin katsayısı a1, b2, c de 8 olacaktır. A sıfırdan büyük olduğu için bu parabolün kolları yukarıya doğrudur. Diskriminantına bakalım. B kare eksi 4ac 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 8. Karekökünü aldığımız zaman bu ifade, kökün içindeki ifade negatif olduğundan bir reel sayıya eşit olmayacaktır. Bu ikinci derece denklemin reel kökü yoktur. Reel kökünün olmaması x eksenini kesmediği anlamına geliyor hatırlarsanız. Dolayısıyla parabolümüz nasıl olacaktır? Kollar yukarı doğru, aynı zamanda x eksenini kesmemesi gerekiyor. Demek ki parabolümüz şu şekilde olacaktır. Buradan parabolümüz x ekseninin üst tarafında olması sebebiyle değerinin hiçbir zaman negatif ve sıfır olamayacağını ve daima pozitif değer alacağını gösterir. O halde x kare artı 2x artı 8 daima sıfırdan büyüktür. Ve bu durumda signum fx de ne olacaktır? 1'e eşit olacaktır. Yani gx fonksiyonu eşit 1'dir. Dolayısıyla fonksiyonun grafiği y eşittir 1 doğrusudur. Signum x kare ifadesinin alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. X kare daima büyük eşit 0 değil midir? Yani x kare ifadesi ya 0 olur ya da 0'dan büyük olur. Dolayısıyla signum x karede ya 0'dır ya da 1'dir. Yani alabileceği iki farklı değer vardır. X kare eksi x eksi 2 ifadesinin işaretini incelemek için tablo oluşturmam gerekiyor. Bunun için önce ifadeyi sıfıra eşitleyip köklerini bulmam lazım. Eksi 2'ye 1 çarpımı eksi 2 toplamı da eksi 1 olacak şekilde parçaladığımda x eksi 2 çarpı x artı 1 eşittir sıfırdan. Bu denklemin kökleri x eşit 2 ve x eşittir eksi 1 olacaktır. İşaret artı çarpı artı artı olduğundan en sağdan artıyla başlıyoruz. Köklerden geçerken işaret değiştiriyoruz. Buradan işaret fonksiyonuna bakalım. Eksi 1'e kadar pozitif olduğundan signum değeri 1'e eşit. 0 olduğunda 0'a eşit. Eksi olduğunda eksi 1, 0. Burası da ne olacaktır? 1'e eşit olacaktır. Bunu grafiğe taşırsak eksi 1'e kadar fonksiyonumuz y eşittir 1 doğrusu üzerinde. X'in eksi 1 olduğu durumda 0 olduğu için eksi 1'e 0 noktasından geçiyor. Bakın diğerlerini içi boş olarak gösteriyorum. Fonksiyonun değeri sadece 0.
Eksi 1 ile 2 arasında y eşittir eksi 1 doğrusu üzerinde fonksiyonun 2 için alabileceği değer 0 olduğu için 2'ye 0 noktasından geçecek. Diğerlerini içi boş olarak gösteriyorum ve 2'den büyük olduğu durumda fonksiyon değeri 1 olduğundan y eşittir 1 doğrusu üzerindeki noktaları alıyorum. Signum kosinüs x fonksiyonunun grafiğini bulalım. Bunun için önce kosinüs x'in grafiğini eksi 2pi'ye 2pi aralığında çiziyoruz. Grafiğin x ekseninin üst tarafında kalan kısmı pozitif değer aldığından işaret fonksiyonu 1'e eşit olacaktır. X eksenini kestiği noktalarda 0'a eşit. X ekseninin alt tarafındaki kısmın negatif olması sebebiyle işaret fonksiyonu eksi 1 değerini alacaktır. Bunu düzenlersek grafiğimiz bu şekildedir. İnceleyelim. Bakın eksi pi, eksi 2pi'ye eksi 3pi bölü 2 aralığında fonksiyon 1 değerini aldı. Çünkü burada kosinüs x fonksiyonu sıfırdan büyük. Eksi 3pi bölü 2'ye 0 noktasından geçiyor bakın. Şunları içi boş olarak gösteriyorum. X ekseninin alt tarafından kosinüs x fonksiyonu negatif olduğundan bunun signum değeri eksi 1'e eşit olacaktır. Yani y eşittir eksi 1 doğrusu üzerindeki noktaları alıyorum. Eksi pi bölü 2'ye 0, pi bölü 2'ye ve 3 pi bölü 2'ye 0 noktalarından geçtiği için şu noktalar, tabi diğerlerini içi boş olarak gösteriyorum. Değeri bunlara eşit olmadığından dolayı. Eksi pi bölü 2'ye pi bölü 2 aralığında kosinüs x fonksiyonu pozitif olduğu için bunun işaret fonksiyonu 1'e eşit olduğundan y eşittir 1 doğrusu üzerindeki noktaları alıyorum. Pi bölü 2'ye 3 pi bölü 2 aralığında kosinüs x fonksiyonu negatif olduğundan işaret fonksiyonu eksi 1'e eşit ve y eşittir eksi 1 doğrusu üzerindeki noktaları alıyorum. Burada da 3 pi bölü 2'ye 2 pi aralığında y eşittir 1 doğrusu üzerindeki noktaları alıyorum. Arkadaşlar tam değer fonksiyonunu şu şekilde ifade edebiliriz. Tam değer x böyle gösteriyoruz. X'ten büyük olmayan en büyük tam sayı. Yani tam değer 3. Neye eşit? 3 tam sayı olduğu için 3'e eşit. Fakat tam değer 1,3. 1,3 bir tam sayı olmadığından dolayı 1 tam onda 3'ten küçük en büyük tam sayı tam değerini verecektir. O da nedir? 1'e eşittir. Tam değer eksi 8. Eksi 8 tam sayı olduğu için eksi 8'e eşit. Tam değer 124 bölü 5. 124 bölü 5 24 tam onda 8 olması sebebiyle 24 onda 8 tam sayı olmadığından bundan küçük en büyük tam sayı tam değerini verecektir. O da nedir? 24'tür.
Negatif sayıların tam değerini alırken karışmaması için sayı doğrusuna bakmakta fayda var. Eksi 0,8 bu noktaya karşılık gelsin. Tam sayı olmadığından dolayı eksi 0,8'den küçük en büyük tam sayı değerini almam lazım. Sayılar sol tarafa doğru küçüldüğü için eksi 0,8'den küçük en büyük tam sayı değerinin ne olduğunu görüyoruz. Eksi 1. Dolayısıyla eksi 1'e eşit. Eksi 1,9 burada bir yerde. Bundan küçük en büyük tam sayı ne oluyor? Eksi 2 oluyor. Eksi 2 tam onda 3 şurada bir yerde. Bundan küçük en büyük tam sayı ne olacaktır? Eksi 3 olacaktır. Buna dikkat ediyoruz. 0'ın tam değeri 0, eksi 1'in tam değeri eksi 1, eksi 2'nin tam değeri eksi 2, eksi 3'ün tam değeri eksi 3'tür. Yani sayımız ondalık olduğu zaman bu sayıdan küçük en büyük tam sayı değeri bize tam değerini veriyor. Fp ifadesini bulmak için x gördüğüm yere pi yazıyorum. Pi artı 1'in tam değerini bulmam gerekiyor. Pi yaklaşık olarak 3,14. 1 eklersem ne olacaktır? Yaklaşık olarak 4,14'e karşılık gelecektir. Sayımız ondalık olduğundan dolayı bundan küçük en büyük tam sayı değeri tam değerini verecektir. Dolayısıyla cevap 4'tür. Eksi 124 bölü 5 nedir? Eksi 24,8'dir. Şimdi hemen 24,8'i görünce cevap 24 demiyoruz. Sayımız negatif. Sayı doğrusu üzerinde önce bu noktayı tespit edelim. Eksi 24,8, eksi 24, burada eksi 25 arasında bir sayı değerine karşılık gelir. Şurada bir nokta ve karşılık gelsin. Bu sayıdan küçük en büyük tam sayı değerini almam gerektiği için cevabın ne olduğunu görüyorum. Eksi 25 olduğunu görüyorum. Bu tip sorularda da x'e değer vererek sonuca ulaşmak daha kolay. X'e eksi 5 ile eksi 4 arasında bir sayı değeri verelim. Eksi 4,3 verelim. Eksi 4,3 x olmak üzere eksi x 4,3. 4,3'ün tam değeri nedir? 4'tür. Mutlak değer x 4 tam onda 3. Yine tam değeri 4'e eşit olacaktır. Eksi 4,3'ün tam değeri eksi 5 ile eksi 4 arasında olduğundan dolayı Eksi 5'e eşittir. Buna dikkat edelim. Tam değer ve signumun değeri bir tam sayı. Fakat 1 eksi x, x'e bağlı bir ifade olması lazım. 1 eksi x'in pozitif mi negatif mi olduğuna bakalım. X eksi 4,3 olduğu için eksi x 4,3 yani 1 artı 4,3 pozitif olması gerektiğini görüyorum mutlak değer için. Dolayısıyla aynen dışarı çıkacak 1 eksi x olarak. Signum eksi 4,3'te eksi 4,3 negatif olması sebebiyle eksi 1'e eşit. Buradan birler sadeleşti. Yukarısı ne oldu? Eksi eksi artı olduğu için cevap 13 bölü eksi x'ten eksi 13 bölü x olarak bulunmuş oluyor. Eğer bize tam değeri 2'ye eşit olan sayıları sorarsa bir kere 2'nin tam değeri nedir? 2'dir. Sonra buradaki sayıların tam değerleri de ne olacaktır? Yine 2'ye eşit olacaktır. 3 için tam değer 3 nedir? 3'tür. Dolayısıyla bu eşitliği sağlayan x değerleri ne oldu? 2 ile 3 arasındaki değerler oldu. 2 dahil, 3 dahil değil. O halde biz şunu söyleyebiliriz kural olarak. Tam değer x eşittir a ise x a ile a artı 1 arasında olacaktır. A dahil, a artı 1 dahil değil. Bu soruda kuralı uygularsam x artı 1 bölü 4'ün eksi 3 ve eksi 3'ten büyük ve eksi 3 artı 1'den küçük olması gerektiğini söyleyebilirim. Ve eksi 3 küçük eşit x artı 1 bölü 4 küçük eksi 2 olacaktır. Eşitsizliği çözmek için her bir tarafı 4 ile çarpıyorum. Eksi 12 küçük eşittir x artı 1 küçük eksi 8. Her bir taraftan 1 çıkarttığım zaman x'in eksi 13 ve 13'ten büyük,
eksi 9'dan küçük olduğunu görüyorum.
Bunu sağlayan şık ise hangisidir? E şıkkıdır. Tam değer fonksiyonuyla ilgili birçok özellik verebiliriz. Fakat şimdilik bu iki özelliği bilmemiz soruları çözmemiz için yeterli. X bir reel sayı, A bir tam sayı olmak üzere tam değer x artı a. Eğer a'nın tam sayı olduğunu biliyorsak tam değerin dışına çıktığını görüyoruz. Ve x artı y'nin tam değeri ne olacaktır? Büyük eşit tam değer x artı tam değer y olacaktır. Mesela basit bir örnek alalım. 2,7 artı 3,8. Bunların tam değerlerini ayrı ayrı aldığımızda burası 2, burası da 3 değil midir? Burası ise ne oluyor? 6,5 oluyor. 6,5'un tam değeri ne? 6. Yani 6 5'ten büyük. Birinci özelliğe göre eksi 4 tam sayı olduğu için tam değerin dışına çıkacaktır. Dolayısıyla tam değer x eksi 4 eşit 2'dir. Eksi 4'ü sağ tarafa atarsam tam değer x eşittir 6. Ve buradan x 6 ve 6'dan büyük, 7'den küçük olması gerektiğini buluruz. Bu soruda da özelliği uygularsam tam değer x artı 4 artı tam değer x Eksi 4 eşit 8 olacaktır. 4'ler birbirini götürdü. 2 tane tam değer x eşittir 8'den tam değer x'i 4 olarak buluyorum. Buradan da x 4 ve 4'ten büyük, 5'ten küçük. Bunu veren aralıkta C şıkkıdır. Tam değer bir tam sayı değerine eşit olması sebebiyle eğer tam değer 10'dan küçükse, yani 9, 8, 7, 6 olması durumunda 2x artı 4'ün zaten 10'dan küçük olması gerektiğini görürüz. Fakat tam değer 10'a eşitse o zaman 2x artı 4'ün ne olması lazım? 11'den küçük olması lazım. Çünkü 10,8'in tam değeri de 10'dur. 10,9'un tam değeri de 10'dur. Sadece 11 olması durumunda tam değer 11 olduğu için 11'den küçük. Buradan 2x küçük 7 ve x'in 7 bölü 2'den küçük olması gerektiğini buluyorum. Bunu sağlayan aralık sorulursa eksi sonsuza 7,2 açık aralığı olacaktır. Eksi 2'ye 2 kapalı aralığında tam değer x fonksiyonunun grafiğini çizelim. Eksi 2 dahil eksi 1 arasındaki sayıların tam değeri ne olacaktır? Eksi 2'ye eşit olacaktır. Eksi 1 dahil 0 arasındaki sayıların tam değeri nedir? Eksi 1'dir. 0 ve 1 arasındaki sayıların tam değeri 0. 1 dahil ve 2'den küçük sayıların tam değeri 1'e eşittir. Ve x eşittir 2 için tam değer x 2'ye eşit olacaktır. O halde bunu sağlayan grafik şekildeki gibidir. Eksi 2 ile eksi 1 arasında fonksiyonun değeri eksi 2. Eksi 1 için burayı boş bırakıyorum. Çünkü eksi 1 için eksi 1 olması lazım fonksiyonun değerinin. Eksi 1 ile 0 arasında eksi 1, 0 ile 1 arasında 0, 1 ile 2 arasında 1, 2 için 2, 1 için 1, 0 için 0. Grafiğimizi bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Tam değer bir tam sayı değerine eşit olduğundan çarpımın 1 olması için ya her ikisinin 1 ya da her ikisinin eksi 1 olması gerekir. Birinci durumda x 1 ile 2 arasında, y de aynı şekilde 1'den büyük, 1 ve 1'den büyük, 2'den küçük. İkinci durumda x eksi 1 ve eksi 1'den büyük 0'dan küçük, y yine eksi 1 ve eksi 1'den büyük 0'dan küçük olacaktır. Bu şartları sağlayan noktaları analitik düzlemde gösterirsek grafiğimiz şekildeki gibi olacaktır. Yani x'in 1 ve 2 arasındaki değerleri için 2 dahil değil. Fonksiyonun değeri ne oluyor? 1 ile 2 arasında oluyor. Burada da yine 2 dahil değil. X'in eksi 1 ile 0 arasında olduğu değerler için fonksiyonun değeri ne oluyor? Eksi 1 ile 0 arasında oluyor. Şimdi sorularda, test sorularında grafiği çizmemize gerek kalmaz. Şimdi fonksiyonun grafiğini çizmek oldukça zaman aldığından dolayı sınavlarda şıkları eleme yöntemiyle sonuca ulaşmamız en kolay yöntemdi. Bunu daha önce de söylemiştik. Dolayısıyla x'e değer vererek sağlamayan şıkkı eleyeceğiz. Mesela 0 ile 3 pi bölü 2 arasında x'e hangi değeri verelim? Pi değerini verelim. Kosinüs pi'nin tam değeri ne olur? Kosinüs pi eksi 1 olduğu için eksi 1 eşit olur. Yani fonksiyonumuzun pi'ye eksi 1 noktasından geçmesi lazım. Pi'ye eksi 1 noktasından geçen şık K şıkkı, cevap K şıkkı olacaktır. Bir fonksiyonun tanımlı olduğu en geniş reel sayı kümesine o fonksiyonun tanım kümesi yani tanım aralığı diyoruz. Polinom fonksiyonlarının tanım kümesi, polinomlarda biliyoruz ki x'in kuvveti doğal sayıdır. Dolayısıyla x yerine hangi reel sayıyı verirsek verelim fonksiyon tanımlı olacaktır. Dolayısıyla polinom fonksiyonları bütün reel sayılar için tanımlı olur. Tanım kümesini A ile gösterirsek polinom fonksiyonlarının tanım kümesi A eşittir R şeklindedir. Rasyonel fonksiyonlarda paydayı sıfır yapan değer fonksiyonu tanımsız yapması gerektiğinden dolayı qx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini B dersek, fx fonksiyonunun tanım kümesini de A dersek, A reel sayılardan B kümesi çıkarılarak elde edilir. Tekrar edersek reel sayılardan paydayı sıfır yapan değerler çıkarılarak rasyonel fonksiyonun tanım kümesi elde edilir. Fonksiyonumuzun en geniş tanım kümesini bulacağız. Paydayı sıfır yapan değerleri tespit edelim. X kare eksi 4 eşittir 0, x kare eşittir 4. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman mutlak değer x eşittir 2. Yani x eşittir eksi 2 ve artı 2 paydayı sıfır yapan değerlerdir. Dolayısıyla fonksiyonun tanım kümesi A dersek reel sayılardan eksi 2 ve 2'nin çıkarılmasıyla elde edilmiş olur. Eğer kökün derecesi çift ise kökün içinin muhakkak 0 ve 0'dan büyük olması gerekir. Yani çift dereceden köklü bir fonksiyonun tanım kümesi kökün içindeki ifadenin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması durumuyla mümkündür. Yani gx büyük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi B olmak üzere fx fonksiyonunun tanım kümesine A dersek A kümesi B'ye eşit olacaktır.
Fx fonksiyonunun en geniş tanım aralığını bulmak için kökün derecesi çift olduğundan dolayı içi ne olması gerekiyor? Büyük eşittir 0 olması gerekiyor. O halde bu eşitsizliği çözmek istiyorum. Çarpımları eksi 3, toplamları artı 2 olacak şekilde çarpanları ayırırsam x artı 3 çarpı x eksi 1 büyük eşittir 0. Kökler ne? Eksi 3'e 1. Tabloda yerine yazıyorum. İşaret her ikisinde de artı, artı ile artının çarpımı artı olduğu için en sağdan artı ile başlıyorum. Köklerden geçerken işaret değiştiriyorum. Dolayısıyla ifadenin sıfırdan büyük ve sıfıra eşit olduğu yerler eksi 3'ten küçük, eksi 3 ve 1 de dahil olmak üzere. Yani bütün reel sayılardan eksi 3 ile 1 arasındaki sayıları çıkararak fonksiyonun en geniş tanım aralığını elde etmiş oluyorum. Bu soruda da birden fazla çift dereceden köklü ifade var. Öncelikle kökün derecesi çift olması sebebiyle x artı 5'in ne olması lazım? Büyük eşittir 0 olması lazım. Yine kökün derecesi 2 olması sebebiyle 3 eksi x'in büyük eşit 0 olması lazım. Ama eşit 0 olursa bu sefer paydaayı 0 yapacağından dolayı büyük 0 olması lazım. Yani buradan x büyük eşittir eksi 5 ve 3 büyük x'ten x küçük 3 olması gerekiyor. Eksi 5 dahil, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 dahil olmadığı için burada kaç tane eleman var? 8 tane eleman var. Tek dereceden köklü fonksiyonlarda da şuna dikkat edeceğiz. Köklü sayılarda eğer kökün derecesi çiftse içerisi negatif olamaz. Yani karekök eksi 3 bir reel sayı belirtmez. Veya dördüncü dereceden kök eksi 2'nin küpü bir reel sayı değildir. Eğer kökün derecesi çiftse içerisinin muhakkak ne olması gerekir? Sıfırdan büyük olması gerekir. Ama bu kural kökün derecesi tek olduğu zaman geçerli değildir. Yani küp kök eksi 5 bir reel sayıdır. Veya 5. dereceden kök eksi 32 neye eşittir? Eksi 2'ye eşittir. Demek ki kökün derecesi çiftse içi sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olduğu durumda reel sayı belirtir. Kökün derecesi tekse içerisi negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Dolayısıyla fx fonksiyonu tek dereceden köklü bir ifade ise İçerideki ifadenin tanım kümesi aynı zamanda fx fonksiyonunun tanım kümesi olacaktır. Yani gx fonksiyonunun tanım kümesi B olsun. Fx fonksiyonunun tanım kümesi de A olmak üzere A kümesi B kümesine eşit olacaktır. Örneğin fx fonksiyonu tek dereceden köklü bir ifade. Dolayısıyla içerisinin en geniş tanım kümesi fx fonksiyonunun tanım kümesidir. Kökün içerisindeki ifade rasyonel bir fonksiyon olduğuna göre rasyonel fonksiyonun tanım kümesi paydayı sıfır yapan değerler reel sayılardan çıkarılarak elde ediliyor. 4 eksi x eşittir 0 için, yani x eşittir 4 için fonksiyon tanımsız olduğundan rasyonel fonksiyonun tanım kümesi nedir? Reel sayılardan 4 çıkarılarak elde edilir. Bu aynı zamanda fx fonksiyonunun tanım kümesi olacaktır. Yine kökün derecesi tek olduğundan dolayı logaritma x eksi 7 fonksiyonunun en geniş tanım aralığını bulalım. Logaritması alınan ifadenin ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Yani x büyük 7. Dolayısıyla 7'ye sonsuz aralığı fx fonksiyonunun tanım kümesi olacaktır. Evet, birkaç tane daha örnek yaparak konuyu pekiştirmeye çalışalım. X reel sayı olmak üzere ifadenin alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi signumun alabileceği kaç değer vardı? 0, eksi 1 ve 1. Dolayısıyla bunların tam değeri de yine ne olacaktır? İçerisi tam sayı olması sebebiyle 0, eksi 1 veya 1 olacaktır. Yani bu ifadenin alabileceği 3 farklı değer vardır. İfadenin eşiti sorulmuş. Tanım kümesi 1'e 2 aralığı olması sebebiyle bu aralıktaki bir sayının tam değeri 1 olması sebebiyle burası daima 1'e eşit olduğundan fonksiyonumuz x'e eşittir. Fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Geçtiği herhangi bir noktayı kullanalım. Mesela 1'e 1 noktasından geçiyor fonksiyonumuz. Dolayısıyla bunu şıklarda yerine yazalım. Ln 1 nedir? 0'dır. Signum 0, 0'a eşittir. Yani 1'e 0 oldu. A şıkkı değil. Ln 1 0, signum 0 0, 0 artı 1 1. O halde C olabilir. Ln 1 0, 0 bölü 2 0, 0'ın tam değeri 0. B şıkkı değil. Sinüs 0 yine 0. 0 eksi 1, bu da sonucu eksi 1 olduğundan E şıkkı da değil. Dolayısıyla cevap C şıkkı olacaktır. Kökün derecesi çift ise içerisinin ne olması gerekir? Büyük eşit 0 olması gerekir. Eşit 0 olamaz çünkü paydanın sıfırdan farklı olması lazım tanımlı olabilmesi için. O halde bu fonksiyonun tanım kümesini bulabilmek için x artı 1'in tam değeri büyük 0 eşitsizliğini sağlayan sayıları bulmamız lazım. Tam değer x artı 1'in sıfırdan büyük olması için x artı 1'in 0 ile 1 arasındaki sayılar olmaması gerekiyor. Yani x artı 1'in büyük eşit 1 olması gerekiyor. Bu da bize x'in büyük eşit 0 olduğunu gösterir ki cevap E şıkkıdır. Burada da 2 eksi, zaten mutlak değer eksi x mutlak değer x'e eşittir. 2 eksi mutlak değer x bölü 3'ün hangi aralıkta olması gerekiyor? 0 ile 1 arasında olması gerekiyor. Her bir tarafı 3 ile çarparsam 2 eksi mutlak değer x 0 ile 3 arasında. Her bir taraftan 2 çıkarırsam eksi 2 küçük eşit eksi mutlak değer x küçük 1 olacaktır. Mutlak değer dışarıya iki farklı şekilde çıktığından eksi 2 küçük eşit eksi x küçük 1 ve eksi 2 küçük eşittir x küçük 1 olacaktır. Her ikincisini sağlayan tam sayı değerleri eksi 2, eksi 1, 0. Buradan ne gelir? Her bir tarafı eksi 1 ile çarparsam 2 büyük eşit yön değiştirecektir negatif bir sayıya çarptığım için. Bu aralıkta da ne var? Yine farklı olarak 0, 1 ve 2 var. Dolayısıyla toplam 5 farklı tam sayı değeri alabilir.